Çok teşekkür ederim. Değerli konuklar, KA.DER'in bu toplantısında sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Önce sözlerimin başında bunu ifade etmek istiyorum. Hepimiz aynı inancı, aynı duyguyu, aynı anlayışı benimsediğimiz için bir aradayız. KA.DER, Türkiye'nin en etkili kadın kuruluşlarından biridir. İlginç olan ismi bir yanıyla Kadın Adayları Destekleme Derneği'nin kısaltılmışıdır ama bir anlamda da kadınların kaderinin biçimlenmesine katkı yapan bir dernek. Hepimizin ortak talebi bu ülkede de, Türkiye'de de kadınların ve erkeklerin toplumsal cinsiyet eşitliğinin tümüyle benimsendiği bir ülke olması ve parlamentoda kadın erkek eşitliğinin sağlanabilmesidir. Eğer egemenlik ulusundur diyorsak, bu ulusun yarısı da biziz. Egemenlik hakkı toplumun yarısının hakkı değildir. Ayrıca İnsan Hakları Sözleşmesi, bütün insanların dünyaya gelirken hakları ve onurları açısından eşit doğduklarını söyler. Öyleyse insan hakları açısından da bu bizim hakkımız. Sayısal olarak da hakkımız. Bu toplumun yarısı olmak sadece seçenin yarısı değil, seçilenin de yarısı olmak anlamına gelir. Ayrıca kadınlar yaşadıkları hayatın kendilerinde biriktirdiği deneyimleri, tecrübeleri, bilgileri, ihtiyaçları topluma sunarak o konuda çözümleri de kendileri getirebilirler. Çünkü hayatı yaşayan bilir. Kadın olarak yaşamak hangi acıları, hangi umutları, hangi bedelleri, hangi beklentileri taşıyor ise çözüm de onlardan gelecektir. Erkekler hiç tanışmadıkları, hiç yüzleşmedikleri konularda çözüm bulamazlar. Sorunun sahibi olmayan çözümün anahtarı da olamaz elbette. O yüzden KA.DER'in başlatacağı bu büyük kampanyayı kadın yoksa oy yok diyerek birlikte bütün Türkiye'ye duyurmalıyız. Kadın arkadaşlarım, genç arkadaşlarım, bundan sonra Türkiye sizin elinizde daha da güzelleşecektir. Siz o ülkenin kalan yarısının haklarını, özgürlüklerini, eşitlik mücadelesini çok daha iyi noktalara getireceksiniz. Buna yürekten inanıyorum. Ve bir kez daha dünyanın pek çok ülkesinde bu hakka sahip olmayan kadınlar yaşarken, hatta İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi yayınlanmamışken, Kadınlara siyasi haklar tanıyan, onu kafes arkasından, haremin kullarından çıkarıp parlamento kürsülerine taşıyan Aziz Atatürk'ü de bin kez daha saygıyla, şükranla, özlemle anıyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinize iyi şanslar diliyorum. Başta KA.DER Genel Başkanımız olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlarıma da gönülden teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.